Küçük kız kuyu başında, bir küçük öykü aklında, tutulmuş bir çember içinde, takılmış duyduğu öyküye. Bir gün daha solup gidiyor ama hayır diyemiyor, düşlüyor tek başına, fısıldıyor taşlara. Babam anlatırdı bana, göğüs germişim karlara, o kız çıkar mı karşıma yine? Bir dilek dilerim ağaçların altında ve gökyüzü yukarıda, suya fısıldarım yavaşça. Dilek dilerim olacak eminim, bir şekilde işte babamın kızı olurum. Kapalı gözlerim, şu gördüğüm kız ki bir parçam mı benim bilmediğim. Çıkacak mı ortaya, böyle bekler miyim yoksa dilek dilerken? Küçük kız vahşi ormanda çabalar iyi olmaya, ama krallığın derinlerinde nedense yok olmuş adalet. Doğrulur mu, diz mi çöker, olacak mı bir lider? Bu bir sözdü kendine verdi. Bir dilek dilerim ağaçların altında ve gökyüzü yukarıda, duvarlar kalmalı arkamda. Dilek dilerim olacak eminim, bir şekilde işte bir mucize gibi sessizce. Kapalı gözlerim, şu gördüğüm kız kim? Bir parçam mı benim gizlediğim? Çıkacak mı ortaya, böyle kalır mıyım yoksa? Dilek dilerken derler ki dileğinin hep tutması için dillendir onu, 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 onu. Sesin yankılanır, sana ulaştırır. Sonunda onu, onu, onu güçlü ve net geliyor ses bana. Bekliyorum hala.
Küçük bir şey ama bana dışarıdaki hayatı anlat.
Çıkıp kendin baksana.
B- ben çıkamam.
Orada kraliçeye karşı geldiğini gördüm. Bana cesur göründün.
Cesur mu? Gitmen gerek. Kaç.
Teşekkür ederim.
Git. Dilek dilerim. Suya fısıldarım yavaşça. Dilek dilerim. Olacak mı bir gün? Bir şekilde işte babamın kızı olur muyum? Başlar mıyım sonunda hep cesurca konuşmaya? Asla muhtaç olmadan bir gün kurtarılmaya. Bunu hep düşlesem bile kendimi bulurum yine. Dilek dilerken, dilek dilerken, dilek dilerken.